Hocam ilk çocuk sosyalleşmeye başladığı zaman arkadaşını nasıl seçer? Kendince bir kriteri var mıdır? Olmalı mıdır?
Güzel. Arkadaş, bu da çok temel bir sorudur. Arkadaşlarımızı biz nasıl seçiyoruz? Tamam mı?
Çok arkadaşı olması gerekli mi?
Şimdi o da çok güzel bir soru. Araştırmalar şunu gösteriyor. Arkadaş sayısı arttıkça çocuk daha çok olumlu özellikler gösteriyor. Ama dikkat edin, bu her çok arkadaşı olan daha olumlu özellikler gösterir demek değil. Yani aralarında bir korelasyon var. Tamam mı? Ama sonra araştırmacılar şuna bakıyor. Çok arkadaşım olması önemli. Yoksa arkadaşlığının kalitesi mi önemli? Sonra çok arkadaşı olanları incelediğinde aralarında bazı farklılıklar görüyorlar. Bazı insanlar, özellikle saldırgan çocuklar, hemen arkadaş, narsist çocuklar da bunu yapıyor. Narsistler etkilemeyi seviyor ya. Tamam mı? Gelir arkadaşlık kurar, etkiler hemen böyle. Der ki vay be, ya işte Özgür'le tanıştık falan, işte süper bir adam falan. Ondan sonra beni, yani biz arkadaş olarak arkadaş olduk. Ama manipülasyonu da yüksek, makyavelizm, insan kullanma da yüksek. Sonra sürdüremem ben onu. Sonra bir kişiyi daha etkilerim, onu arkadaş edinirim. Ve bakıyorlar, eğer arkadaşlık kalitesi zayıfsa, çok arkadaşı varsa ama arkadaşlık kalitesi zayıfsa o zaman bu çocuklarda da sıkıntı olduğunu görüyoruz. Zaten arkadaş sayısı ne kadar yüksekse kalitesini sürdürmeniz o kadar zordur. Bizim toplumumuzda arkadaştan ziyade daha çok tanış olma var. Çok tanış olmanız sizin hayattaki yalnızlığınızı gidermiyor. Hayattaki yalnızlığınızı gideren arkadaşlarınızın, dostlarınızın kalitesi. Daha doğrusu onların kalitesi değil, onlarla kurduğunuz ilişkinin kalitesi. Evet.
Hocam şimdi bildiğimiz üzere bu narsist arkadaşlıklar bazen çok yapışkan olabiliyor. Hani evet, hani tutuyor bırakmıyor hocam.
Narsistler mi?
Öyle bir olayları var.
Nasıl o? Biraz aç onu.
Ya mesela çok narsist bir arkadaşım olduğunda benim
Adı ne? Onu söyle de şey. <laughs> Şaka şaka şaka.
adını şimdi söylemeyeyim hocam. <laughs> Ya bir işte çok narsist bir arkadaşım var diyelim.
Otur.
İşte sürekli geliyor, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte konuşmak istemediğimi belirttiğimde hayırdır ne oldu? Böyle peşimi bırakmaz sürekli mesela ama çok da canımı sıkar. Ben bunu ona söylerim. İşte yapmayacağım der, bir daha yapar falan. Hani o kişiler hakkında ne yapmamız gerekir? Onunla ilgili bir şey sorsam size.
Evet. Şimdi onlar kırılgan narsist. Kırılgan narsist. Kırılgan narsist ne demek? Talepte bulunur. Talebi karşılamayınca da kırılır. Kırılınca da o üzüntüsünü yine manipülasyon aracı olarak kullanır. İşte beni üzdün, bunu böyle yapıyorsun diye. Şöyle yapacaksın. Arkadaşlığını devam ettirebilirsin seviyorsan. Bu arada önemli bir yere geldik. Burada yarıda kesim. Arkadaşlığın tanımı ne? İki tane temel özelliği var. Karşılıklı olacak.
Ve birbirinizi sevme olacak. Sevme böyle şey anlamında sevme değil. O da olabilir ama dosta o sevgi daha çok. Karşınıza, birbirinize karşı olumlu duygularınız olacak. Eğer zaten o yoksa arkadaşlığınızı sürdürmeniz çok zor. Ha, sizin orada yapmanız gereken yine arkadaşınız olacak tamam ama kendi sınırınızı korumak, onların manipülasyonuna yanıt vermemek. Bu arada narsistler manipülasyon yapar derken kötü bir şey söylemiyorum. Yani farkında değil. Tamam mı? Öyle alışmış. Küçükken küsmüş. Anne baba yani küserek manipüle etmiş herkesi. Tamam mı? Çünkü başka çocuğun çaresi yok. Çaresi yok. Başka dikkate alınmamış yani. O anlamda o manipüle etmesi kötü bir insan, kötülük yapıyor anlamında demiyorum. İhtiyaçlarının öyle karşılanmasına alışmış.